Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Bajaj Pulsar N S iki yüz iki bin dört model motorumuz için fabrika özelliklerinde bulunmayan dörtlü tuş, kısa far açıp kapatma ve U S B modül çalışmasını yapacağız. Bu modülü ben tasarladım. Ee, üretimi de kendime ait. Şu an için bir tane yaptım. Şimdi bunun montajına geçelim. Montaj için sağ taraftaki aynamızın vidasını çıkartıyoruz. Evet, şimdilik fazla sıkmıyorum. Tutturduğumuzda gayet sağlam bir şekilde duruyor. Vidayı sıktığımızda daha da sağlam olacak. Kısa far tuşu tam şurada parmağımızın ucunda. Kullanırken değebiliyoruz. Dörtlümüz. Şurada da U S B'miz var. Sadece soketi geçirebilmek için ön tarafın sol taraftaki kafanın alyan vidasını çıkartıyorum. Tamamen çıkartmayacağım. Şuradan aradan kabloyu geçirip soketi arkadan dolaştıracağım hemen. Evet, kablomuzu geçirdik. Alyan vidaları da sıktık tekrar. Granajı çıkartmaya gerek kalmıyor. Kablomuz şuradan geliyor. Kontağın ucundan. Buradan soketi aşağıya sallayabiliyoruz şuradan. Tam şu aradan soket geçiyor şuradan. Ondan sonra ön taraftan birazcık şuraya esnetip buraya kadar bu şekilde soketi indirdik. Şimdi kablo demetinde de kırmızı olan soketi ayırıyoruz. Araya Şu soketin, modülün soketini takacağız. Şimdi takalım ve bir deneyelim hemen. Evet, montajımızı tamamladım. Soketlerimiz burada. Herhangi bir yere takılmıyor. Bunları cırt kelepçeyle birbirine tutturacağım şuradan. Zaten şu anda da herhangi bir takılma yok. Dörtlümüz. Kısa far açıp kapatma. Kışın aküden tasarruf etmek için. Selektörümüz far kapalı olsa bile çalışıyor. Uzun selektörümüz. Şurada U S B'miz. Navigasyonu şu anda taktım. Şarj ediyor. Çıkartınca kapanır hatta. Tek bir soketle bu şekilde kablo kesmeden dörtlüyü kısa far kapama butonunu yapmış olduk. U S B için de arka stoplardan öne doğru soketle yine kablo çekiyoruz. Arka stop lambasından çektim onun kablosunu. O da soketli ama yine kablo kesilmiyor. Bu şekilde ürünü tamamlamış olduk. Farımızı açalım, dörtlümüzü yakalım. Bunlar da daha önce benim yapmış olduğum sisler. Sis modülü ayrı. Hiçbir şekilde kablo kesilmedi. Sislerde dahi herhangi bir kablo kesim, kesilme yapılmadı. Yine arka çakarımız uçak kanadı şeklinde. Bunda da kablo kesilmeden yapıldı. O da soketlidir modülü. Hemen şu koltuğun altında. Bu şekilde videomuzu tamamlıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olabilirsiniz. Ürünlerle ilgili bilgi almak için bana yorumlardan mesaj yazabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler.